Kadir. Kadir.
Ne var?
Abi yayın.
Aa, yayında mıyız?
Evet abi.
Tamam kardeşim, sen gevele bir şeyler oyala, benim işim var ya. Oyala müşteriyi.
Sen telefona niye bakıyorsun?
Ya Pascal, yeni bir aplikasyon çıkmış. Onu yükledim. Oğlum acayip bir şey ya.
Neymiş abi?
Abi özelliklerini giriyorsun.
Nasıl özellik?
Yani diyelim ki sen bu aplikasyonu yükledin.
Evet.
Önce fiziksel özelliklerini yazıyorsun.
Sonra?
Sonra sevdiğin 3 kitabı ve 3 filmi yazıyorsun.
Yazdık diyelim.
Aplikasyon dünya çapında bir tarama yapıyor. Ve ayın kitap ve filmlerini yazıyor. Bir karşı cinsten kişiyle seni eşleştiriyor. Yani ruh eşini bulmuş oluyorsun.
Yazdın mı peki?
Yazdım ama işte şey başladı, yayına girdik.
Kim çıktı? Kim çıktı abi? Çok merak ettim.
Daha kimse çıkmadı da mesela Pascal şöyle bir şey olsa, adı Dolores olan Arjantinli bir hanım çıksa, bu yaz Latino rüzgarı estirsek efendim.
Of baba şahane olur ya. Ben de Arjantin'e girerim.
Yani o Latino plajlarında Coco Jumbo yaparız be Pascal.
Bak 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 kim çıktı?
Bakayım, tarıyor. Hadi be. Mia Corazon Chiquita. Oo, bak ne çıktı.
Neresi kim?
Yuh, bu ne be abi?
Ne oluyor abi?
Abicim bu aplikasyonun Allah cezasını vermesin. Oğlum Sibirya'dan Igor diye biriyle eşleştirdi la beni.
<laughs> Bakayım.
Ya bakma abi, bakma Igor, baksana nasıl bir şey koymuş profiline resmi, Allah'ım yarabbim.
Abi nasıl olur ya? Bu aplikasyon seni ne söylüyor?
Abim ne bileyim, benim şansıma limon suyu sıkayım, hep bu olur mu ya? Lan o Igor diyor, Igor adama bak, baştan aşağı kıl yumağı beygir gibi bir şey ya. Aa, bir dakika Pascal.
Ne oldu abi?
Pardon abi, cinsiyeti atlamışım. Ha, kadın yazmışız ya. O yüzden Igor. Dur düzeltelim. Bir dakika düzeltiyoruz. Evet dur. Bir daha arama yapalım. Evet.
Abi Igor mesaj atmış.
He tabii Rusça mı?
Rusya tabii.
Kril alfabesi yani.
Görmüyor musun?
He, gördüm, bakayım. Evet Kril alfabesi. Dur Google Translate'e onu transfer ederiz. Bakayım ne yazmış ya. Bakayım.
Kadir sen de Igor karışı boş değilsin galiba.
Ya dur be oğlum be, Allah Allah. Ağzından çıkan lafın uskurunu ayarla ya. Neymiş tercüme?
Abim bu nedir, ayıptır ya.
Ne yazmış?
Şeker şeytan benim kalemimsin diyor.
Oo Kadir.
Ya yıllarca Rus coğrafyasında afacontluk etmenin bedeli be kardeşim. Neyse neyse, buna da şükür. Bu yaz Sibirya'dan Çin'e trenle gezi planım vardı. Rafa kaldırdık bu sayede. Tropikte tatile kayacağım canım. Bu ara uzak duracağım o coğrafyadan.
Ben de gireceğim bu aplikasyona. Ücretli mi?
E tabi abi, ücretli.
Hiç işim olmaz. Beleş arası girerim. <laughs>